Günaydın Barış Bey.
Günaydın Şirin.
Dünkü kız geldi ama bağırmadı, ben de bekle dedim.
Ne istiyormuş?
Bilmiyorum ama şoför buldunuz mu diye sordu.
Barış Bey? Barış Bey! Barış Bey! Biraz konuşabilir miyiz? Vaktiniz var mı?
Hakaret dinlemek için çok erken. Daha sonra.
Ama ben...
Ulan park yerimizin de için.
Ah!
Aha Ateşböceği, ne yapıyorsun?
Dedektif. Sen de yüzüme bakmayacaksın diye çok korktum.
Ne oldu? Kim bakmadı yüzüne? Patron mu?
Şirin Küçük Hanım gelebilir.
Merhaba. <clears throat> Öncelikle dünkü çıkışım biraz fazla oldu.
Biraz.
Gerçi siz de hak etmediniz değil ama... Yani ben gerçekleri bilmediğim için öyle göründü.
Hop gel. Hadi. Hadi eğlence saati hep beraber hadi. Öğrenemiyorum bunları değil mi? Bu dönmeyi biliyorum ama böyle böyle bunları biliyorum. Hop.
Aa. Hukuk ofisinde. Şakasınız herhalde.
Allah biz burada hep böyleyiz ya. Şakalar, komiklikler, eğlenceler değil mi?
Sizin adınıza çok üzüldüm. Çünkü saadet günleriniz sona erdi. Ben ofisimde suluktan hiç hoşlanmam. Hukuk ciddi bir iştir.
İyi de biz sizin ofisinize niye geliyoruz ki zaten?
Sanırım Pembe Panter'in dünyadan haberi yok İlayda Hanım.
Hayatım bir de sekreter olacaksın. Senin dünyadan haberin yok. Biz Barış'la ortak oluyoruz.
Oh, dur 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 dur. Patronun misafiri var, şimdi giremezsin.
İyi söyle o zaman fazla bekletmesin. Gel odalara bakalım.
Sizin suratınıza ya. Takılmayın abi, siz de gülün ya, bir şey yok hadi. Sen ne yapıyorsun Şirin? Koş koş. Vallahi billahi.
Yüzüme bakacak mısınız artık? Ben iş teklifinizi kabul ediyorum. Taksiyi devreder etmez başlayabilirim. Ama bir şartım var. Bu çiçeğin dosyası. Teo bahsetmiştir. O adamı bulacağınızın garantisini istiyorum sizden. Bu işi kabul etmemin tek sebebi bu.
Bir şey unutmadın mı peki?
Neyi?
Teklifim hala geçerli mi diye sormayı.
Değil mi? Ama sekreteriniz hala bulamadığınızı söyledi.
Doğru söylemiş, bulamadık. Senden vazgeçmiş olamaz mıyım? Dün beni çok önemli bir toplantıdan çıkardın. Bağırdın, hakaret ettin.
Doğru yaptım. Ama hele bir sorun niye yaptım?
Niye yaptın?
Hak ettiniz de ondan. Ya ben sizden iş mi istedim? Siz kendi kendinize gelin güvey olmuşsunuz. Bana testler falan düzenlemişsiniz. Peki benim test hakkım ne olacak? Bakalım siz bana layık bir patron musunuz?
Sana layık patron?
Evet. Taksiciyim ben. Ben gelemem öyle saçma sapan abuk sabuk yanarlı dönerli işlere. Anlamam da. Haksızlığa da tahammül edemem.
Sen şu ideal patronunu anlatsana bana bir.
Tamam.
Bir kere mert olacak. Dürüst olacak. Adil olacak. Ya önce insan olacak. Öf, sen insan değilsin demiş gibi oldum. Öyle demek istememiştim ya. Öf.
Başka?
Bir de sigara içmeyecek. Kötü kokuyor.
Bir, sigara içmiyorum. İki, mert, dürüst, adil olduğumu iddia edebilirim. Ama ispat edemem. Bir de neydi o?
Yanar döner.
Ha, o işlerden de anlamam. Ayrıca senin gibi şüpheci, dik başlı, atarlı bir şoförle çalışabilir miyim? Onu da gerçekten bilmiyorum. O yüzden deneme süresi öneriyorum. Olmadı kaçarız.
Mantıklı. Bir ay.
Gayet güzel.
Dünkü kız mı bu?
Ta kendisi.
Günaydın. Ah, misafirin olduğunu bilmiyordum. İmza atmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de gidiyordum. İyi günler.
Çok heyecanlıyım.
Ne kadar yakışıyorlar değil mi? Yakında düğünlerini de göreceğiz.
Hah, ne yaptınız, hallettiniz mi?
Ha, konuştuk. Taksiyi devredince başlayacağız.
İyi, süper süper. Vallahi çok sevindim ya. Gel ben seni hem geçireyim hem biraz tüyo vereyim. Gel. Gel. Hadi hayırlı uğurlu olsun.